Karşıyakalım WEB T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Yüksek alkışlarımızla Kemal Kırıkkanat. Vatan bizlerin, gönül gülenleriz. Çok teşekkür ediyorum. Levent Peşken. Levent Bey, teşekkür ederiz. Ve Mehmet Ayatan.
Siyasette yeni soluk. A Parti İzmir, Medya ve Tanıtım Başkanlığı'na Kemal Kırıkkanat atandı. Türk siyasetinin çiçeği burnunda aktörlerinden A Parti, İzmir Teşkilatı'nda önemli bir görevlendirme yaptı. Medya ve Tanıtım Başkanlığı görevine, iletişim stratejileri konusundaki tecrübesiyle tanınan Kemal Kırıkkanat getirildi. Yeni kurulan partinin bu atamayla İzmir'deki tanıtım faaliyetlerini daha etkin bir şekilde yürüteceği belirtiliyor. İzmir'de yeni bir iletişim dönemi. A Parti İzmir Teşkilatı'nda, parti vizyonunun doğru kanallarla geniş kitlelere ulaştırılması için görev alacak olan Kırıkkanat, İzmir'de yeni bir iletişim dönemi başlatmayı hedefliyor. A Parti İzmir İl Başkanı Kadir Uçar, Kemal Kırıkkanat'ın tecrübeleri ve vizyonu, partimizin İzmir'deki medya faaliyetlerine büyük katkı sağlayacak. İzmir halkıyla güçlü bir bağ kuracağımıza inanıyoruz açıklamasında bulundu. Medya mensuplarıyla ilk kurşun buluşması. Göreve başlamasının ardından ilk açıklamasını yapan Kırıkkanat, şu ifadeleri kullandı. A Parti'nin kurucularının İzmir için belirlediği hedefleri, güçlü bir iletişim diliyle halkımıza anlatacağız. Bu görevde, şeffaflık ve yenilikçilik temel ilkelerimiz olacak.
Memlekette liyakatli şöhretsizlere bismillah diyoruz.
A Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu'nun şöhretsiz liyakatlileri partiye çağırmasından sonra, davete icabet ederek A Parti'ye katıldığını açıklayan Kırıkkanat şunları söyledi. Biz yerel basının gücüne inanıyoruz. Bu nedenle İzmir'in basın mensuplarıyla tanışma toplantısı gerçekleştiriyoruz. Hasan Tahsin ilk kurşunu ateşlediğinde, orada Hasan Tahsin ile beraber olmak isterdim, diyen basın mensuplarıyla, beyin fırtınası gerçekleştireceğimiz sıradışı buluşmaya bekliyoruz. on altı Ocak Perşembe günü saat on dört sıfır sıfır on altı sıfır sıfırda gerçekleştirilecek toplantıya katılacak basın mensubu arkadaşların sıfır beş yüz otuz üç üç yüz elli bir altmış iki altmış beş nolu telefondan WhatsApp üzerinden mesaj göndererek kurum bilgilerini göndermeleri sağlıklı bir iletişim için önem taşıyor.
Siyaset arenasında hızla dikkat çeken A Parti'nin, medya ve tanıtım çalışmalarıyla İzmir'de nasıl bir etki yaratacağı merakla bekleniyor. Kırıkkanat liderliğindeki yeni dönem, özellikle genç bir parti için iletişimde iddialı bir başlangıç olarak değerlendiriliyor. Kemal Kırıkkanat kimdir? Basel, İsviçre doğumlu olan Kırıkkanat, aslen Gavurdağ Osmaniyelidir. Türkiye'nin farklı şehirlerinde ve bölgelerinde gerek eğitim gerekse iş hayatı nedeniyle bulunmuş, bu süreçte Türkiye sosyolojisini iyi analiz etmiş bir kişidir. Hong Kong'da yaşamış, şirketler kurmuş ve yönetmiş bir iş insanıdır. Lisans eğitimini uluslararası lojistik ve taşımacılık, yüksek lisans eğitimini ise yönetim ve organizasyon alanında tamamlamış bir uzmandır. Pazarlama ve satış teknikleri, proje oluşturma ve yönetimi, marka yönetimi, kaliteli iletişim, etkili müzakere ve yalan yakalama gibi birçok konuda uzmanlığa sahiptir. İzmir ve Türkiye genelinde birçok ilki gerçekleştirmiş bir girişimcidir. Küçük, çevik ve karlı iş konseptiyle dikkat çekmektedir. Kadın ve anne dostu insan kaynakları politikalarını şirket yönetimine entegre etmiş, İzmir'deki şirketinde yirmi altı saatlik dört günlük mesai sistemini hayata geçirmiştir. Ayrıca işe gelmek istemiyorum ve özel gün izni gibi izinler sunarak çalışanlarının mutluluğunu ön planda tutan bir işveren olup, personelinin tüm bu izinler dolayısıyla hak kaybı yaşamamasını sağlamaktadır. Hobileri arasında kişisel gelişim, binicilik, okçuluk, uzak mesafe atıcılığı, yarış atı yetiştiriciliği ve yarışçılık bulunan Kırıkkanat, milli güvenlik ve istihbarat konularına da ilgi duyan bir kişidir. Koçluk ve mentörlük yetkinlikleriyle hem gençlere hem de iş insanlarına katkı sunan, nezaketi, hitabeti ve dinleme becerileriyle ön plana çıkan Kemal Kırıkkanat, siyasette yeni bir yüz olmasına rağmen Türkiye'nin geleceği için önemli projeleri bulunmaktadır. Kulislerde, Kemal Kırıkkanat'ın önümüzdeki dönemde Türkiye'nin geleceği için çözüm üreten önemli isimlerden biri olacağı konuşulmaktadır.
Karşıyakalım WEB T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.